Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya konuşacak bir şey yok, canım sıkılıyor. Yapacak bir şey yok. Ne anlatayım? Ya yorumlara bakıyorum. Sağ olsun takipçiler bir kısmı ee, güzel şeyler yazıyorlar. Bir de arada böyle zıp çıktılar var. Mesela arı gibi sokarım rumuzlu birisi bu yavşak diye benden, benden bahsediyor. Benim için öğretmen diyor. Keşke öğretmenlik gibi kutsal bir meslek yapabilsek. Yok, bende öyle bir kabil, hani öğretme kabiliyeti var ama öğretmen değilim. Hele Kur'an kurslarındaki öğretmenlerden hiç değilim. Çoluk çocukla işim olmaz öyle. Çoluk çocuğa tabi, taciz yapacağım, maciz yapacağım yani. Kendime yakıştıramam. Kendi insanlığıma yakıştıramam. Ve bunun dinle, ahlakla, şununla bununla alakası yok. Benim kendi şahsımla alakası var. Ben böyle bir şeyi kendime yakıştıramam. Ama yakıştıran insanlar ne din, ne Allah, ne peygamber, ne ahlak korkusu olan insanlar biliyorsunuz kurslarda insanlara tacizde, tecavüzde bulunabiliyor. Yani bunun örnekleri çok var. Hele Türkiye'de inanılmaz fazla var. Onun için yani buralarda hocalık yapmak benim ne haddime. Ee, yani öyle bir ihtimal olsa bile ben yapmam zaten. Ama öğretmenlik yapmak, yani bir Türkçe öğretmeni, İngilizce öğretmeni, ne bileyim yani fizik, kimya, biyoloji, edebiyat öğretmeni olabilseydim keşke. Ee, yani öğretebilirim insanlara bir şeyler ama yetenek, yani o başka bir yetenek. Çok kutsal bir meslek diyorum yani. Bugünlere gelmenizde, gelmemizde ailemizin yanında ilkokul öğretmenlerimizin, ortaokul ve lise öğretmenlerimizin çok büyük faydaları var. Bir de insanın kendi kendini geliştirmesinde, genel kültürünün artmasında öğretmenlerin yeri inanılmaz fazla. E, gereken saygıyı, gereken sevgiyi gösteriyor muyuz? Hayır, tabii ki göstermiyoruz. Çünkü her insan nankördür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani kendi egolarına yenik düşer ve nankörlük yapar. Ee, beni bu hale işte şu getirdi, bu getirdi, gak getirdi, bu getirdi. Kardeşim seni sen yapan ağaç yaşken eğilir. Hani biliyorsunuz. Seni sen yapan ailen ve öğretmenlerin. E bunların farkına varman gerekiyor. Abi nereden çıktı akşam akşam öğretmen diyeceksin. Yok, yavşak öğretmen herhalde bu işleri iyi biliyor demiş yorumunda. Hani kendimi <laughs> öğretmenliği yakıştırıyor muyum? Yani kendime yakıştırırım ama bu tiple beni zaten öğretmen yapmazlar.
Kuşadası'nda bana İngilizce öğretmenliği teklifi geldi yani. Gel dediler bir kursta, özel bir kursta. Kardeşim dedim, ben öğretmen değilim yani, benim diplomam yok, şuyum yok, buyum yok. Ya abi gel işte geçici süre yaparsın falan filan. Saçmalamayın dedim, öyle şey mi olur? Yasal bir şey değil bu. Yapamayız. Onun için de yapmadıydık. Ama e, kendim insanlara ders verdim. Özel ders verdim ve benim İngilizce öğretirken ki her zaman parolam hiç sıfır bilen bir insanı üç ayda konuşturdum. Yani embesil değilse bir insan üç ay içinde konuşur. Yani bırakırsınız Amerika'ya, İngiltere'ye, evine de gidebilir, restorana da gidebilir, gideceği yere de gidebilir, alışverişini de yapar, her şeyini yapar. Yani böyle garip bir yeteneğim mi var diyeyim, huyum mu var, neyse artık nasıl ismini koyarsanız. Bakıyorum şimdi Amerika Amerika dedik, dokuz lira elli dört kuruş bir Amerikan doları. Yani Amerikalı geliyor oraya bir dolar uzatıyor, karşılığında dokuz lira elli dört. Hani zor olmasın diye yüz dolar uzatsın, dokuz yüz elli dört lira para alıyor. İyi para. Yani ne söylerseniz söyleyin iyi para. Ee, şimdi Amerika bizi kıskanamaz. Çünkü adam yüz dolar verdiği zaman dokuz yüz küsür lira alıyor. E, Alman'ın durumu daha da şey, e, yüz euro verdiği zaman bin küsür lira alıyor. Bu Avrupa bizi kıskanıyor, Amerika bizi kıskanıyor. Martavalları nereden çıkıyor bilmiyorum. Kimsenin kimseyi kıskandığı yok. Amerikalı, Avrupalı Türkiye'ye iltica etmek istemiyor ama Türkler Almanya'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Fransa'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye, Kanada'ya iltica etmek istiyorlar. Yani kıskançlık böyle mi oluyor? Ben onu çözemedim. Ve bu gitmek istedikleri insanların hep böyle batı. Hani bizi kıskandığı iddia edilen ülkeler. Neden İran'a, Irak'a, e, Ürdün'e, Arabistan'a, Dubai'ye falan <laughs> gitmek istemiyorsunuz? O da bir başka soru. Hani bilemiyoruz. İnsanlar ne düşünüyorlar bu konularda? <coughs> Evet, durum vaziyet böyle. Konuşacak pek bir şey yok. Yani bugün yarın, bugün değil tabii, yarın öbür gün bir gün canlı yayın yaparız. Tekrar konuşuruz. Canlı yayınlarımız biraz farklı. Evet, değişik. Canlı yayında içki içiyoruz, muhabbet ediyoruz. Vallahi keyifli oluyor. Ne bileyim, benim hoşuma gidiyor. Bazen kimse gelmiyor, canım sıkılıyor, kısa kesiyorum. Tamam doğru ama keyifli canlı yayınlarımız var.
Sigara içmeyin. Sigara sağlığa zararlı. Bunu her seferinde söylüyorum. Benim yaptığıma bakmayın. Yani benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Ben içiyorum. Ben sağlığımı önemsemiyorum. Sizler önemseyin. Onun için de sigara içmeyin. Evet, e, şimdi bugün öğretmenlerle başladık. Dolar dedik, Amerika, Avrupa dedik. Öğretmenlerle devam edelim. Önümüzdeki ay yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü var. Senede bir gün hatırlıyorsunuz. O gün Face'ten, Twitter'dan, Instagram'dan hocalarla fotoğraflarınızı paylaşırsınız. yirmi sene, otuz sene önceki. Tebrik edersiniz. Aklınıza gelir mi diğer zamanlarda bilemem. Bu sizinle hocalarınız, öğretmenleriniz arasındaki ilişki. Öğretmen arkadaşlarım var. Kulakları çınlasın hepsinin. Ee, hakikaten zor görevleri var. İnanılmaz zor görevleri var. Yani insanla uğraşıyorlar. Ham madde insan, onu bir şekle sokuyorlar. Ne diyeyim? Kolay gelsin diyeyim onlara. Hakikaten zor işleri var. Ama işlerini severek yapıyorlar. Ee, bu bir meslek değil aslında. Yani bu severek yapılan bir iş. Umut ediyorum ee, bütün öğretmen kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız ee, daha iyi koşullarda mesleklerini icra edebilirler. Yani diyeceksin ki abi nereden geldin öğretmenlere? Ne bileyim işte dedim ya, yorumlardan birine takıldık, kafamıza böyle takıldı. beş on dakika sonra unuturum. Daha yeni okudum, onun için kafamda takıntı kaldı. Ee, öğretmenler, bu vesileyle işte öğretmenlerden bahsettik. Hepsini tebrik ediyorum. Hakikaten çok zor bir meslek icra ediyorlar. Yani aslında meslek demek zor. Yani e, hele Türkiye'de yaptıkları işin karşılığını hiç alamıyorlar. Yeterli saygıyı görmüyorlar. Hakikaten işleri çok zor. Umut ediyorum hak ettiği yere gelir hepsi. Neyse, hemen hemen sekiz küsür dakika konuştuk. Yani bugün ne alakaysa öğretmenler günü değil, bir şey değil, öğretmenlere ayrılmış bir gün oldu. Ama iyi de oldu. Yani senede bir gün değil, senede bir gün değil. Olabildiğince çok gün öğretmenleri anımsamak, hatırlamak, hallerini hatırlarını sormak e, olabildiğince iyi bir şey olur. Ben arada ilkokul öğretmenimle yazışıyorum. Bazen lise öğretmenlerimden bazılarıyla yazışıyorum. Eskiden bir ara toplanıyorduk. Onu da bıraktık artık. Neden? Şu pandemi de tabii e, vesile oldu bunlara. Umut ediyorum en kısa zamanda tekrar e, bu okul arkadaşlarıyla, öğretmenlerle toplanabiliriz. Muhabbetimizi ederiz. Ve şey, e, Eski günleri yad ederiz diyeyim ben size. <clears throat> Evet, bugünkü bu bir yorum vesilesiyle öğretmenlere ayırdığımız konuşmamızın da sonuna geldik. yirmi dört Kasım'da tabii öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlayacağız ama biz, yani ben Deniz, şu anda bu konuşma vesilesiyle e, emeği geçen bütün öğretmenlerimin e, ellerinden öpeyim, yanaklarından öpeyim artık nasıl isterseniz. Hepsinin halini hatırını sormuş olayım. Kulakları çınlasın hepsinin. Akıllarına ben düşeyim. Teşekkür ediyorum beni bugüne getirdikleri için. Yani ilkokul, ortaokul, lise, üniversite yıllarında birçok öğretmenim oldu. Kimlerle görüşüyorsun, kimlerle görüşmüyorsun. E, bu zamanda insanlar ekmek kavgasına düştüğü için pek görüşme olmuyor ama umut ediyorum en kısa zamanda görüşür, hallerini hatırlarını sorarız. Evet, bugünlük bu kadar. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.